Sevimli Animasyonlar kanalımın çok değerli izleyicileri, bugün sizlere çok iftihar edeceğim bir eseri tanıtmaya çalışacağım. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın muhteşem bir tarihi, sanat ve kültür mirası olan Selçuklu eseri Gök Medrese'den bahsedeceğiz. Sivas, Paşabey ve Kale Ardı mahalleleri yakınında bulunan bu muazzam eser benim aynı zamanda çocukluğumun da geçtiği bölgelerin içerisinde yer alıyor. Bu esere doğru ilerlerken yolda yine gayet güzel, estetik bir konaktan alıntıyla başlıyor ve buradan Dünya Mirası harikulade esere nasıl gidildiğini göstermeye çalışıyorum. Şu anda yürüyüş yoluyla Sivas Kale Meydanı, Kale bölgesinden aşağıya indim ve Gök Medrese'nin sokağına girdikten sonra şu anda gördüğünüz harika mimari, harika sanat ve gerçekten de zaten bir kültür merkezi olan Gök Medrese, zamanının üniversitesi denen bir eser. Sanki yeryüzüne ait değil, gökyüzünden inmişçesine bir ihtişama sahip. Birazdan bütün detaylarını, inceliklerini inşallah sizlere göstermeye çalışacağım. Ve tanıtım, kısa tanıtım kartını gördük. Şu anda müze halinde olan bu tarihi bina resmiyete henüz tam kavuşmamasına rağmen bir ön tedbir ile ziyaretçilere açık durumda. Bazı yapılması gereken işlemler var. Bunun ardından binanın iç ve dış kısmı bütün özellikleriyle gerek halka gerek bilim insanlarına gerekse turizm anlamındaki meraklılara hizmet etmek üzere bütün yönleriyle açılacaktır. Ama şu anda biz Şanslıyız bugün. Açık bir gününü yakaladık ve dış bölümüne içe doğru yöneleceğiz. Şu anda gördüğünüz medresenin ön bahçesinde çocukluğumuzda çokça oyunlar oynadığımız ama tabii farkında olmadığımız bir eserden bahsediyoruz. Bilinçli olmadığımız çağlarda bu binanın önünde çokça çeşitli oyunlar oynadık. Sivas'ta buna benzer eserler çok fazla var. Belki o nedenle olsa gerek dikkatimizi fazla çekmemişti. Ama şu anda bütün dünyanın hayranlıkla izlediği bu süper eserin giriş işlemlerini yaptıktan sonra dış bahçesinden içe doğru yönelmeye çalışıyoruz. Giriş tam karşı önden değil, sol yanından verilmiş. Muhtemelen tedbiren. Şimdi incelediğimizde dış iki kenarında sütun şeklinde çeşitli katmanlar halinde işlenmiş motifli köşegenler diyebiliriz. Yine ana kapı. Bu ana kapının girişinde bin iki yüz yetmiş bir yılında Ulu Sultan, Yüce Şahlar Şahı, Dünya ve Dinin Yardımcısı Kılıç Arslan oğlu Keyhüsrev'in devleti zamanında yapılmıştır. Allah devletini daim eylesin anlamına gelen bir kitabe bulunmaktadır. Burada bulunan çok sayıda kitabelerin incelemeleri, teknik analizleri turizme ve kültüre en iyi şekilde dahil edilmesi için büyük bir hassasiyetle incelenmeye devam etmektedir. Şu anda gördüğünüz ihtişama baktığınızda gök mavi, medrese mavi ve gökyüzüne yükselen akıllar durduracak kadar muhteşem bir sanat yoğunluğu içeren kapısıyla ve ön cephesiyle Gök Medrese'yi izliyoruz.
Bir gelin çeyizinde dahi bulunması mümkün olmayacak kadar çok fazla motifin ve işlemenin, dizaynın ve desenin, taşlara iğne oyası gibi işlendiği bir muhteşem sanat yoğunluğundan ve ecdadımızın kültüre, estetiğe, manevi değeri olan kutsallarımıza ne kadar önemli bir yönelme yaptığını da görmüş oluyoruz. Gördüğünüz gibi burada her bir kitabenin ne anlama geldiğini detaylandıran birçok tanıtım kartlarında olduğu gibi burada da bir tanıtım kartını görmektesiniz. Binanın çeşitli yerlerinden tespit edilip şu an arşivlenen ve sunuma çıkarılan bu kitabeler belki orijinal yerlerine tekrar yönlendirilmeyi de bekliyor olabilir. Şimdi biz sabırsızlıkla girmek istediğimiz iç kısma doğru yöneleceğiz. Ama kapının ihtişamı hala bizi bırakmıyor adeta ve bütün güzelliğiyle gözümüzü, kalbimizi, ruhumuzu adeta teslim alıyor. İçeriye girdiğimizde de ihtişam bütün heybetiyle devam etmektedir.
Selamünaleyküm.
Şu anda bir müze
Odalarda çekim yapmak yasak dendi. Buradan çekim.
pozisyonunda hizmet vermek için
Geziye buradan başlayabilirsiniz sağ
Evet, yani fotoğraf çekmiyoruz ama geliriz şuradan fotoğraf çekeriz.
çalışmaları yüzde seksen kadar tamamlanmış.
Üst kata nereden çıkıyor?
Sadece en üst katlar ziyarete kapalı. Alt bölümler ve medrese döneminde sınıf olduğunu düşündüğümüz kısımlar ziyaretlere açık, ancak iç kısımlarda videoya da resim çekmek yasak olduğu için maalesef içerideki kitap, kitabeleri, halıları, eski eserleri ve birbirinden muhteşem el yazması kitapları sizlere gösteremiyorum. Burada gördüğümüz olağanüstü Çini sanatının İlgili tanıtım kartında ise Büyük Selçuklular dönemindeki Çinicilik geçmişinden geldiği tanımlanarak muhteşem örnekleri canlı bir şekilde karşımızda durmaktadır. Bu güzel eserler çok şükür ki artık eskiye nazaran çok daha bilinçli bir şekilde koruma altına alınmakta ve halkın tespitine, ziyaretine ve istifadesine sunulmaktadır. Gördüğünüz gibi sınıf duvarlarının dahi olağanüstü bir detaylı dizaynı mümkün. Şu anda içeride gördüğünüz adeta kaçak gibi çekmiş olduğum bu görüntüler, Gök Medrese'nin ve civarındaki tarihi eserlerin nasıl bir şehir konumu içerisinde olduğunu gösteren hem tanıtım filmi ve hem de bir maket ortamı konmuş. Ama ben içeriye giremeyeceğim için kamerayla sizler için kapıdan mümkün olan bir çekimi yapmaya çalıştım. Yine dıştan diyebileceğim incelemelerimize devam ediyoruz. İleride yetkililerle konuştuğumda iç kısımlardan resimler ve çekimlere izinlerin olabileceğini, fakat şu anda henüz her şeyin tam olarak detaylandırılıp resmi ziyaretlere açılmadığını bildirdiler. Ben de buna umutla ileride içeride sizlere gösteremediğim şeylerin tekrar ikinci bir çalışmayla aktarılması ümidini taşıyorum. Her ne kadar ziyaretçiler için bir engel yoksa da tarihi eserlerde birçok yerde uygulanan resim ve fotoğraf çekme kısıtlaması şu an burada da uygulanmaktadır. Yine biraz önce gördüğümüz içe doğru gömülü boşluklardan yine çiniyle kaplanmış bölümler. Bunlar medrese döneminde muhtemelen açık etkinlik sınıfları ya da idari birimlerin oturduğu, sohbet ettiği, öğretmen odası gibi değerlendirilen alanlar olması mümkündür.
Seyrine doyum olmayan bu harika eseri daha uzun çekimlerle daha detaylı anlatmayı da çok isterim ancak bu tür videoların ne kadar sanat yoğunluğu ağır da olsa izleyiciyi çok fazla sıkmayacak boyutta kalması da verim açısından önemli. Bu harika eseri size tanıtmış olmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki çalışmalarımızda da benzeri kaliteyi korumaya özen göstererek bizimle devam etmenize imrendirecek olmayı arzu ediyoruz. Teşekkür ederim efendim.